Herkese merhaba, ben Kamertube'dan Ebrar Şengül Aydın. Bugün Honda H R V ile beraberiz. Şöyle minik bir rüzgar var. Rüzgar sesi geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Honda H R V için enerjiyi hissedin diyor. Biz de enerjiyi hissetmek adına en dinamik, en fantastik özelliklerini sizin için derledik ve üç adet konu başlığımız var. Birincisi bagaj, ikincisi sihirli koltuklar, üçüncüsü ise hava kanalları. Şimdi arkadan öne doğru incelemeye geçelim. Araçla alakalı teknik donanım test sürüşüyle merak ettiğiniz her şey kanalımızda var. Onlara da göz atabilirsiniz. Biz de bagaja geçelim artık. Anahtarı önden göstermem gerekirse alttaki bölümden basılı tutarak açabilirim. Ayağımı uzatabilirim veya bir tuşla basarak kendiliğinden açabilirim. Şimdi ayağımla açmak istiyorum. Burada bizi üç yüz dört litrelik bir bagaj karşılıyor. Asıl sihirli kısmına geçmek istiyorum. Çünkü daha da fazla bir hacim kazanabiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Koltukları yatırarak tabii ki de. Burada bulunan minik mandaldan hemen aşağı indiriyoruz. Tek tutuşla zaten geliyor ve dümdüz bir alana sahip oluyoruz. Aynı şekilde bu koltuğumuz da iniyor ve burada çok geniş bir bagaj hacmine sahip oluyoruz. Peki bu bagaj hacmiyle ne yapabiliriz? Hemen diğer kısmı da indirmek istiyorum ki o düz alanı görelim. Şu şekilde. Şöyle bir baktığım zaman önceki videomda çektiğim yatak burada olsaydı gayet yataklık bir alan çıktı gibi gözüküyor. Hani kamplarda da kullanılabilecek bir araba gibi şu anda. Peki bu bagajı nasıl kullanabiliriz? Köye giderken gelirken yüklü şeylerimiz oluyor. Oradan yufkamızı aldık, buradan turşumuzu aldık, yoğurdumuzu aldık derken arkada da kimse yok. Tüm yiyecekler için yer var gibi gözüküyor burada. Döküldü, saçıldı demeden dümdüz alana koyup rahatlıkla getirip götürebiliriz. Ya da şöyle bir şey de aklıma geldi. Taşınmalar sırasında fazlasıyla bir koli varmış gibi gözüküyor. Bir de şunu da yapmak istiyorum. Daha fazla alan yaratmak için hemen onu da şöyle yapacağım. Eğer yanımızda da biri yoksa bu koltuğu da indirebilir miyiz? Daha düz bir alana sahip olabilir mi? Biraz daha indirdiğimizde, şunu da çıkarttığımızda bence ticarette olan insanlar için de keyifli bir araç olur gibi. Siz bagajı kendi yaşantınıza göre şekillendirebilirsiniz. Ön koltuğu yatırdım, arkaya yatırdım derken inanılmaz bir bagaj hacmi sizinle olacaktır diyoruz ve biz asıl sihirli olan kısma geçmek istiyoruz. Bu yatırdığımız koltukları nasıl kaldırıyoruz? Bu şekilde. Sanki bir arkadaşımızı itiyormuş gibi gayet rahatlıkla geliyor. Aynı şekilde bunu da kaldırdığımız zaman tekrardan koltuklar bizimle olacaktır. Ve orta koltuğa da kaldıralım. Asıl gelelim büyülü kısma. H R V'nin büyüsü tam olarak burada. Honda'nın da diyebiliriz. Çünkü Jazz modelimizde de var. Tada! Bu kadar kolay. Ve artık bir gelmesi gitmesi yok. Diğer koltuğu da kaldırmak istiyorum ama kaldırırken de tabii ki bu bölüme gelelim.
Ben tek hamleyle koltuğu kaldırabiliyorum ve bu şekilde burada inanılmaz bir alan açılıyor. Şunu söylüyorsanız eğer, ya ben bagajı açmak istemiyorum ama koltuğum da kirlenmesin istiyorum, o zaman buyurun, size burada inanılmaz bir alan daha var. Bu sihirli koltuklar bize sihirli bir alan sağladı. Peki burada neler olabilir? Çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz saksıda çiçeklerimiz olabiliyor. Bunları bagajda götüremiyoruz. Koltuğa koysak koltukta olmuyor. Neresi olacak? H R V'nin büyülü alanında sizinle olacak. Veya çok değer verdiğimiz, çok kıymetli olan vazolarımız, camdan oluşan hediyelik eşyalarımız olabiliyor. Onları da aynı şekilde burada güvenle taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Bu geniş alanı siz kendi yaşantınıza, kendi ihtiyaçlarınıza göre şekillendirerek kullanabilirsiniz. Ek olarak söyleyebileceğim şey, temizlik açısından da gayet bir rahatlık sağlayacağı olması. Bu büyülü alanla ilgili ayrıca bisikletle taşınabileceğini söylüyorlar. Nasıl bir alana sahip olduğunu ben ayağa kalkarak göstermek istiyorum. Hemen kapıyı da kapatayım. Şu, şu şekilde gayet rahat bir alanı var diyebiliriz. Hiç hız kesmeden hava kanallarına geçelim. Orada da inanılmaz şeyler bizi bekliyor. Çünkü araçtaki herkesin ferahlığı, rahatlığı düşünülmüş. Üçüncü konu başlığına geçmeden önce de bunları aynı rahatlıkla tekrar indirebiliyoruz. Bunu kaldırıyoruz ve bu kadar. Artık H R V'nin ferahlatıcı o kısmındayız. Tam yaz aylarına özel bir nokta diyebiliriz. Burada gördüğümüz klima alanıyla alakalı tabii ki bağlantılı ama çok daha farklı bir şey var. Ön tarafa baktığımızda dört tane hava kanalı bizi karşılıyor. Peki bunların yanında yan iki kanalımız daha var. Bu kanallar ne işe yarıyor? Nasıl bir amaca hizmet ediyor? Gelin hızlıca buna geçelim. E bunun da hakkı artık aracı çalıştırmaktır diye düşünüyorum. Klima ayarını buradan yapıyoruz. Daha fazla bekletmeden o alana doğru yakın bir şekilde geleceğim. Burada gördüğünüz bölüm bütünlüğü sağlaması adına diğer tarafta da yapılmış. Yani biri burada, diğeri de burada. Toplam iki tane. O büyülü düğme tam da sizin yönetebileceğiniz harika kolay bir alanda. Bu düğme şu şekilde üç farklı konuma gelebiliyor. Hava gelsin istemiyorsanız biraz daha arttırayım. Bunu iptal etmiş oluyor bu bölümü. Buraya çevirdiğinizde ise direkt buradan hava gelmiş oluyor. Bu bölümden, yani sadece bu hava kanalından, artı bu hava kanalı da devam ediyor. Peki buraya çevirdiğimizde ne oluyor? Asıl güzelliği ise burada. Arka yaşam alanındakileri de düşünüyor. Buradaki hava kanalını iptal ederek buradan, bu yan bölümden arkaya doğru bir hava akışı sağlanıyor. Peki bu hava akışı neden? Arka yaşam alanı ve ön yaşam alanındaki havayı hızlı bir şekilde dengelemek için. Çünkü aslında arka yaşam alanında da bir hava kanalı var. Ama bununla beraber ki sol tarafta da var. O sol taraftan hava kanalına götürürken bu da sağdan beri getirerek Dengeyi sağlamış oluyor. Geldik videomuzun sonuna. Bu arada e, biraz tedirgin bir şekilde kapatıyorum diyebilirim. Çünkü davetsiz misafirlerimiz kapanışa geldi. Tabii kim davetsiz orası biraz tartışılır. Belki biziz. Videoda veda etmeden önce şunları da eklemek istiyorum. Bugün üç tane sihirli özellikten bahsettik Honda H R V'de. Bagaj, sihirli koltuk ve hava kanalı. Sen bu üçünden hangisini beğendin, hangisini sihirli buldun? Yorumlarda belirtmeyi unutma lütfen. Ayrıca bizi Instagram hesabımızdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, kamerle kalın, hoşça kalın.